Sağa çek. Aptal illegal, sağa çek.
Büyüğün az saygın olsun. Görmüyor musun, adam 70'lerden kalma amına.
Ya ne saygısı lan?
Heat'e hoş geldiniz.
Tombik gel buraya.
Los Santos'un dinamik dünyasında Grand Theft Auto'nun Sandbox evrenini yenilikçi oyun sistemlerimizle buluşturuyoruz. Amacımız roleplay deneyiminizi güçlendirmek, oyuncular arası etkileşimi teşvik etmek, karakterlerinizin her hamlesine anlam ve ağırlık katmak. Tüm bunları yaparken arada eğlenceli, hafif anlara da yer bırakmak. Hikayenizi yazarken özgürlüğün ve heyecanın tadını çıkarın.
Yeni nesil envanter sistemimiz eşyalarınızı kolayca yönetmenizi sağlar ve kıyafetlerinizi rahatça giyip çıkarmanıza yardımcı olur. Eklenen 90'a yakın yeni yüz modelleri ile hayal ettiğiniz rolleri kafanızda canlandırdığınız karakterler ile artık yapabileceksiniz. Tarım ve tır şoförlüğü gibi meslekler detaylı mekanikleriyle sizi içine çeker. İster tarlada alın teri dökün, ister tırınızla adanın yollarını arşınlayın, dilerseniz bir pilot olarak bulutların üzerinde süzülürken adanın zenginliklerinden faydalanabilirsiniz. İster adaleti temsil eden bir polis, ister acil durumlarda kahramanlık sergileyen bir MC üyesi, ister siyasette ampulü sönmeyen vizyon sahibi bir lider olun, dilerseniz askeriyede disiplinli bir komutan, Weazel News'te adanın hikayelerini anlatan bir gazeteci ya da her pazar kilisede manevi bir rehberlik yapan bir rahip veya peder olun. Heat, özgürlüğü ve gerçekçiliği bir araya getiriyor. Heat'in gücü yenilikçi ve gerçekçi sistemlerinde gizlidir. Akıllı otopark sistemimiz şehirde hem akıcılığı sağlar hem de konforlu bir kullanım sunar. 160'tan fazla özelleştirilmiş araçtan oluşan galeri sistemimiz ise sürüş keyfini zirveye taşıyor. Los Santos'un her sokağı yeni bir hikaye barındırıyor. Heat, her oyuncunun katkısıyla büyüyen sınırsız bir evren. Kendi hikayenizi yazmaya hazır mısınız? Heat Roleplay sizi Los Santos'un büyüleyici dünyasına çağırıyor.